Merhabalar arkadaşlar. Gördüğün, gördüğünüz gibi P K X'de oynayacağız. Bir de şey, niye Sky geldi admin ve Nimda yok? Hmm, neden yok? Neden? Neyse boş ver. Bak bir arkadaşlar şey yorumlara lütfen yazın arkadaşlar adınızı. Ben bilemiyorum kabul etsem kabul etmesem ya. Adınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben seçemiyorum. Bakın kalpler atıyorum ama arkadaşlar yorumlara da şey yapmayı unutmayın, adınızı yazmayı. Benimle arkadaş olmak isterseniz. Ama, abi arkadaşlar ya ben belirtemiyorum ki. Adınızı yorumlara yazın. Ben bilemiyorum hanginiz kim olduğunu. Yoksa tabii ki de kabul ederim. Ya yabancılar da oluyor ya yani bazen. Şimdi yabancıları kabul etmek. Allahu Ekber geliyor arkamdan. Gelmiyor tamam yok. Üstü değiştirdi ve yanıma geldi ve bir bir şey değiştirmemiş. Ve bir tek onu mu taktın? Gerçekten ay çok bana benzedin canım. Allah'ım yarabbim bana benzedi salak. Hayır salak dedim yanlışlıkla. Pardon dilimden kaydı. Ki ben... A Neyse. Ama ya üstüm... Oh. Lütfen kabul et. Lütfen kabul et. Lütfen kabul et. Bakınıyoruz. Ama, ama işte çok güzel. E. Normal bu. Ay. Oha. Lütfen kabul et. Lütfen. Hayalimdeki pet bu. Ve değiştirdi ama. Şey bunu koymayalım, pardon şunu koyalım. Benziyorlar ya bak tilki ben benziyor ya. Ben de eskiden vardı. Çamurdan ben de eskiden vardı. <gasps> Ne istersen veririm. Onayla. Uçan bir petim olsun. Oh şükür. Şükür. Çok teşekkür ederim. Şükür be. Bir şey mi oldu be? Ay şükür yani. Şükür. Hep bir havalara uçalım be. Şükür ya. Şükür. Şükür ya Rabbim şükür. Ya Rabbim ya Resulullah'la. Şükür. Sonunda. Sonunda. Ne bu lan alaka ne bu la? Arkadaşlar isteklerimden birisi partide olmamış. Ben var be.
Bu kesin yabancı ama. Sana çok teşekkür ederim. Yunako, Yunako. Özgürce uçacağım, yaşasın. Neyse arkadaşlar, bu Nebula Karbar kuşunu adını Alev yapma. Alev ya da Alex, ne bileyim, Alev olsun. Alev. Alev uydu. Tamam, Alev. Bundan sonra senin adın Alev. Doğum günü Ocak. Oca ne? Ocak mı? Ha, Ocak. Bir de alınmış sahibi. Ama aslında bugün olmadı. Ocak'ta değiliz biz. Şubat. İki doğdun, tın tın, iki doğdun. Uf, çok güzel uçuyorum. İstediğim yerle uçabilirim. Şükürler olsun. Çok hızlı gidiyorum ve bıraktım. Puh. Beni bırakma. Alev, ben süzülüyorum. Alev orada kaldı. Alev. Alev. Ya arkadaşlar, Alev, Alev orada kaldı. Alev insene kız. Kız insene. Pişt, İn aşağı. Ya ne yapıyorsun? Orası senin yuvan mı Alev? Alev ben seni alacağım orada. Arkadaşlar Alev aslında boğuluyordu ya ağaçta. Boğuluyordu neredeyse. Ee, sonunda bir operasyon başarıyla kurtardı. <gasps> Gökten bir şey düştü. Gökten bir şey düştü. Gökten bir şey düştü. Alev koşalım. Gökten bir şey düştü. Hani gökten bir şey indi ama. Aa, roket saldı. Pıçıyor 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 pıçıyor. Evet, sahibi bulundu. Aslında sahibi kızmış ya. Bakın sahibini göstereceğim şimdi. Alev uç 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 uç. Hadi Alev. Nasıl? Çok güzel. Üstü çok güzel. Kanadı da var. Uçuyorum göklerde. Bu sana hava atmaya çalışıyor Alev. Sen bu kıza bakma. Ay. Evet şimdi. Dev robotu tövbe. Neyse onaralım. Onar onar. Cıgırın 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 cıgırın. Ha, sürpriz paket. Sürpriz. Kime geldi? Bu ne ya? iki yüz iki yüz. Tık iki yüzden. Neyse. <sighs> Ne yapsak şimdi?
Bence bu kadar yeter ya. Ne bileyim. Sadık dost takas yaptık. Başka ne yapalım? Bence bu kadar yeter. Biraz komik oldu ama. Neyse, komik geldi bana ama. Ve böyle biraz kuşumuzu sevelim. <laughs> Kanala abone olun arkadaşlar. Bakın araya bile diyor kanala abone olun. Aferin lan. Aferin. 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 Evet. Burada videomuz bitti maalesef. Bir dahaki takas için veya video için veya gizemler için ya da asansörcülük gibi, bunun gibi asansörcülük. Asansörcülük. Evet. Asansörcülük videosuna yani işte böyle. İsterseniz bu baykuşu da satabilirim. Beni satarsan kötü belaya girersin bücür. Sensin lan bücür. Oğlum bak sinirlendirme beni. Neyse kanalın e, videonun, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de şöyle bir açıklama da var. elli abone olduğumuzda belki bir dakika düşünmem lazım. Evet, düşündüm, elli abone olduğumuzda canlı yayın açıp yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ve Tontiş birisi bir videomda demiş ki yorumda şey Tontiş part e, Apatı gelebilir mi diye sormuş. Ben de tamam dedim işte. Ve o seri de gelecek, merak etmeyin, gelecek. elli abone gelmeden belki bilmiyorum. Gelebilir.